Özgürlük alanı hakların kullanımıyla genişler. Eğer hak talebiyle özgürlük alanlarını genişletmek isteyenler yasaklarla, yaptırımlarla karşı karşıya kalıyorsa hak ve özgürlüklerin kullanımından söz edilemez. Bu nedenle hak ve özgürlükler siyasi baskı ve tacizden uzak olarak kullanılabilmelidir. Devlet buna uygun zemini yaratmakla yükümlüdür. Gözaltında kaybetme insanlığa karşı işlenmiş en ağır suçların başında gelir. Bu eylem yalnız kaybedilen kişiyi değil, ailesini ve sevenlerini de derinden etkiler. Hakikati bilmeye dair hakları ellerinden alınan, tüm başvuruları sonuçsuz bırakılan aileler, maruz kaldıkları bu ağır travmaları ancak bir arada durarak aşabilirler. Biz Galatasaray'da bir araya gelerek aynı zamanda dayanılmaz yaralarımızla baş etmeye çalışıyoruz. Bizim bir araya gelmemizi sınırlamak, yaramıza tuz basmak anlamına gelir. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya sesleniyoruz. Galatasaray yasağına yönelik attığınız olumlu adımın devamını getirin. Galatasaray'daki sınırlamaları kaldırın. Anayasa Mahkemesi kararının tam olarak uygulanmasını sağlama görevinizi yerine getirin. dokuz yüz seksen sekizinci haftamızda Menekşe Aydınlar'ın otuz yıl oldu. Bilmeye hakkım var. Oğluma, göz bebeğime ne oldu sorusunu devleti yönetenlere ve adli makamlara birlikte soruyoruz. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi öğrencisi olan Cüneyt Aydınlar, yirmi Şubat bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Bakırköy'deki Ömür Durağı'nda polisler tarafından gözaltına alındı. Gayrettepe Siyasi Şube'ye götürüldü. Burada yedi gün kayıt dışı gözaltında tutulduktan sonra yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz doksan dört tarihinde gözaltı kaybı yap- kaydı yapıldı. Ancak aynı operasyon kapsamında gözaltına alınan on dört kişi mahkemeye sevk edildiklerinde aralarında Cüneyt yoktu. Bu kişiler on yedi Mart bin dokuz yüz doksan dört tarihinde avukatları aracılığıyla kamuoyuna bir açıklama yaparak iki Mart bin dokuz yüz doksan dört tarihine kadar Cüneyt Aydınlar'la birlikte gözaltında tutulduklarını söylediler. İstanbul Emniyeti Cüneyt'i soran ailesine ve İnsan Hakları Derneği avukatlarına yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan dört tarihinde yer göstermeye götürdük, elimizden kaçıp kayıplara karıştı cevabını verdi. Cüneyt'ten bir daha haber alınamadı.
Ailenin başvurduğu tüm yetkili merciler elleri kelepçeli, ayakkabıları bağcıksız, görgü tanıklarının beyanına göre desteksiz ayakta duramayan birinin otuz kadar polisin elinden nasıl kaçabileceğini sorgulamadan polisin firar senaryosunu esas aldı. Savcılar olayı soruşturmak yerine Cüneyt hakkında firar ettiği iddiasıyla yakalama kararı çıkardı. Hakimler Cüneyt'i kaybeden polislerin ifadelerini esas alarak haklarında beraat kararı verdi. Cüneyt Aydınlar dosyası evrensel hukuka aykırı olarak zaman aşımı gerekçe gösterilerek kapatıldı. Gözaltına alınan kişiler devletin koruması altındadır ve yetkililer bu kişileri korumakla yükümlüdür. Gözaltına alındıktan sonra akıbetleri belli olmayan, aradan geçen otuz yıla rağmen kendisinden haber alınamayan Cüneyt Aydınlar'ın yaşamından devletin sorumlu olduğu açıktır. Gözaltında kaybedilişinin otuzuncu yılında Cüneyt Aydınlar dosyasında maddi gerçeği açığa çıkaracak etkinlikte bir soruşturma, kovuşturma yapılması ve faillerin işledikleri ağır suçla orantılı olarak cezalandırılması talebimizi bir kez daha tekrarlıyoruz. Kaç yıl geçerse geçsin, Cüneyt Aydınlar için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi, Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Bulunmasını istiyorum. Adalet istiyorum. otuz yıldır bekliyorum. Ölü ve diri.
Ronike, ronike, dai ronike, ronike, sandalye pay. Ronike, ronike, dai ronike.
Cüneyt Aydınlar'ı unutmadık. Cüneyt için, adalet için.